Onurlu Yemeklere hepiniz hoş geldiniz. Yine yeniden yeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Bugün ne yapıyoruz? Kayısı reçeli yapıyoruz. Sizlere bütün reçelleri denemeye çalışıyorum. O kadar çok reçel yaptım ki böyle daha da duyduğum reçelleri deneyeceğim. Videom aracılığıyla sizlere sunacağım. Evet, kayısı reçelinin malzemelerinden biraz bahsedelim. 2 kilodan biraz fazla kayısım var. Şekerim var. Şekeri de 2 kilo kayısıya göre 2 kilodan biraz az koyacağım üstüne. 2 su bardağı su koyacağım. Limon tuzu koyacağım bir çay kaşığı kadar. Ondan sonra reçelimi tamamlamış olacağım. Nasıl yapacağız? Tabii ki kayısılarımızı yıkayacağız. Çekirdeklerini ayıklayacağız ve istiyorsanız böyle de bilirsiniz. İstiyorsanız tüm de koyabilirsiniz. Biz doğradık. Kayısıları doğrayacağız. Ondan sonra tencereye kayısılarımızı alacağız. Üzerine dediğim gibi kayısı miktarından biraz az şeker kullanıyorum ben. İşte 2 kiloya yakın şekeri dökeceğiz ve birlikte 2 su bardağı da suyu koyup kaynatmaya başlayacağız. Kaynayınca limon tuzunu da üzerine ekleyeceğiz. Biraz da böyle kaynatacağız. Çok soğumadan kavanozlara koyacağız ve ağzını kapatacağız. Ben yine size kıvamını göstermek amacıyla böyle bir servis tabağında da göstereceğim. Evet, şimdi hep birlikte kayısı reçelimi yapmaya başlayalım. Bugün güzel bir reçel yapıyorum yine. Kayısı reçeli. Gördüğünüz gibi kayısılarımı yıkadım. Şimdi ikiye bölüp çekirdeklerini çıkaracağım. 2 kilo kayısım var. 2 kilo kayısıma 2 kilo şeker kullanacağım. 2 bardak da su kullanacağım. Reçelimi yine yapım aşamasında sizlere göstereceğim. Kayısımı doğradım. Çekirdeklerini çıkardım. Şimdi 2 kilo kayısıma 2 kilo şeker koyacağım. Şekerini de ekleyeceğim. Ondan sonra 2 su bardağı su ekleyip kaynamaya başlayacak. Suyunu da ekledim. Kaynadıktan sonra da limon tuzunu koyarsınız bir çay kaşığı kadar. Ondan sonra ocağınızı söndürsünüz. Zaten o aşamaları size göstereceğim. Ocağımın altını yaktım. Reçelim gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Evet, gördüğünüz gibi reçelim kaynamaya başladı. Limon tuzumu da ekledim. Şimdi biraz daha kaynayacak. Gördüğünüz gibi reçelim oldu. Biraz daha kaynasın, söndüreceğim.
Ve yine tabakta reçelimin kıvamını gösteririm. Ocağımı söndürdüm. Reçelimi dinlendirmeye bıraktım. Kayısı reçelimi yaptım. Kahvaltı tabağıma kayısı reçelimi doldurdum. Şimdi kahvaltı masamda yerini alacak. Denerseniz afiyet olsun. Gördüğünüz gibi şahane bir kayısı reçeli yaptım. Ben çok severim reçelleri. Kayısı reçelini de öyle çok sevdiğim reçeller arasında. Sizlere duyduğum, gördüğüm bütün reçelleri yapmaya da çalışacağım videom aracılığıyla. Evet, reçelim burada sona erdi biliyorsunuz. Bir başka yemek programında sizlerle yine buluşacağız. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.